Yeni bir Ramo videosundan bütün dostlarıma saygılar ve sevgiler. Bu videomuzda sizlerin beni hem YouTube hem de Instagram hesabımdan adeta soru yağmuruna tuttuğunuz büyük soruyu cevaplamak adına yaptım. Sevgili dostlarım, günlerdir sosyal medyada dolaşan Ramo dizimizin final kararı ile alakalı elimden geldiğince sizleri aydınlatmaya çalışacağım. Yayınlanan son bölüm çok güzeldi ve Ramo dizimizin senaristinin de değiştiğini sizlerle paylaşmak isterim. Şimdi Ramo dizimiz final yapacak mı? Bu soruyu sizler için netleştirelim. Ben Instagram hesabımdan da yapmış olduğum canlı yayında sizlere şöyle bir cümle kullanmıştım. Birçok kaynaktan araştırdım, gazetecilere kadar sordum. Ramo dizimiz ilk bölümden bu yana yapımcı şirketiyle 2 yıllık bir anlaşma sağlamış ve o anlaşma neredeyse bitmek üzere. Bu da demek oluyor ki final dizimiz adına çok yakın. Reytingler 5 küsür değil de 7 küsür olsaydı diyebilirdim ki uzatma durumu var diye. Ama maalesef reytingler aşağı yukarı hep aynı. Hep 5 küsür. Bu sebeple de dizimizin ömrü maalesef bitmek üzere. 43. bölüm, yani 5 bölüm kadar sonra dizimizin finali gelecek. Umarım son bölümler efsane yüksek reyting alır ve bir mucize yaşayıp dizimiz en az bir sezon daha sürer. Sizler de Ramo dizimizin bitmesini istemiyorsanız yorumlardan düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bu arada dostlarım, büyük Ramo videosu hazır. Ufak tefek toparlamalar ve ayarlamalardan sonra sizlerle efsane videoyu bizzat paylaşacağım. Hani Şerif tezeri kullanıp sarrafı çözüp öldürüp Ramo'nun maskesini düşürmeyi başarmıştı ya. İşte o sahne dahil birçok bomba detayı Büyük Ramo videosunda sizlerle paylaşacağım. O vakte kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın dostlarım.